Yarının en iyi on iş becerisi. Dünya Ekonomik Forumu'nun İşlerin Geleceği raporuna göre, teknolojinin benimsenmesi arttıkça, tüm çalışanların yüzde ellisinin iki bin yirmi beş yılına kadar yeniden beceri kazanması gerekecek. Eleştirel düşünme ve problem çözme, işverenlerin iki bin yirmi beş yılına kadar ön plana çıkacağına inandıkları becerilerin başında geliyor. iki bin yirmide yeni ortaya çıkan aktif öğrenme, dayanıklılık, stres toleransı ve esneklik gibi kendi kendini yönetme becerileridir. İşlerin Geleceği anketine yanıt verenler, çalışanların yaklaşık yüzde kırkının altı ay veya daha kısa sürede yeniden beceri kazanmaya ihtiyaç duyacağını tahmin ediyor. Pandeminin ekonomik etkilerinin çifte kesintiye uğraması ve işleri dönüştüren otomasyonun artmasıyla birlikte, önümüzdeki beş yıl içinde yarımızın yeniden beceri kazanması gerekecek. Bu, Dünya Ekonomik Forumu'nun geleceğin iş ve becerilerini haritalandıran, değişimin hızını ve seyahat yönünü takip eden İşlerin Geleceği raporunun üçüncü baskısına göre. Ancak işleri dönüştüren teknolojik yıkım, aynı zamanda onları yaratmanın anahtarını da sağlayabilir ve yeni beceriler öğrenmemize yardımcı olabilir. Forumun kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Profesör Klaus Schwab, elimizin altında araçlara sahibiz. İçinde bulunduğumuz çağı tanımlayan teknolojik yenilikler insan potansiyelini ortaya çıkarmak için kullanılabilir, diyor.
Y learning nokta net, yüksek bilgili eğitimin öğrenme bloğudur.
Daha önce görülmemiş sayıda kişiye yeniden vasıf ve beceri kazandırma, yerinden edilmiş işçileri yoksulluktan koruyan hassas güvenlik ağları yerleştirme ve yerinden edilmiş işçileri gelişebilecekleri yarının işlerine yönlendiren ısmarlama haritalar oluşturma araçlarına sahibiz. Forum, iki bin yirmi beş yılına kadar, insanlar ve makineler arasındaki iş bölümündeki kayma nedeniyle seksen beş milyon işin yerinden edilebileceğini tahmin ediyor. Ancak insanlar, makineler ve algoritmalar arasındaki yeni iş bölümüne daha fazla uyum sağlayan daha da fazla iş, doksan yedi milyon, ortaya çıkabilir. En iyi on çalışma becerisi. Teknolojinin daha fazla benimsenmesi, önümüzdeki beş yıl içinde işlerde talep edilen becerilerin değişmesi anlamına gelecek ve beceri boşlukları yüksek olmaya devam edecek. Görevlerinde kalan çalışanlar için, iki bin yirmi beş yılına kadar değişecek olan temel becerilerin payı yüzde kırktır ve tüm çalışanların yüzde ellisinin yeniden beceri kazanmaya ihtiyacı olacaktır, yüzde dört artış. Eleştirel düşünme ve problem çözme, işverenlerin önümüzdeki beş yıl içinde ön plana çıkacağına inandıkları becerilerin başında geliyor. Bunlar, iki bin on altıdaki ilk rapordan bu yana tutarlı olmuştur. Ancak bu yıl yeni ortaya çıkan aktif öğrenme, dirençlilik, stres toleransı ve esneklik gibi özyönetim becerileridir.
Bu yıl, LinkedIn ve çevrimiçi öğrenme platformu Coursera'dan alınan veriler, forumun, gelişmekte olan birçok meslekte talep gören yarının işleri için gerekli olan özel beceri türlerini benzeri görülmemiş ayrıntı düzeyiyle takip etmesine olanak sağladı. Bu kesişen beceriler arasında ürün pazarlama, dijital pazarlama ve insan bilgisayar etkileşimi alanlarında uzmanlaşmış beceriler yer alır. Yeniden beceri kazanma ne kadar sürer? İş dünyasının liderlerinin büyük çoğunluğu, yüzde doksan dört, artık çalışanların işte yeni beceriler kazanmasını bekliyor, iki bin on sekizde yüzde altmış beşten keskin bir artış. İşlerin Geleceği anketine yanıt verenler, çalışanların yaklaşık yüzde kırkının altı ay veya daha kısa sürede yeniden beceri kazanmaya ihtiyaç duyacağını tahmin ediyor. Ancak bu sayı tüketici sektörüyle sağlık ve sağlık hizmetleri sektöründe çalışanlar için daha yüksek. Mali hizmetler ve enerji sektörlerinde daha fazla zaman alan programlara ihtiyaç duyacakları için altı ay içinde yeniden vasıflandırılabilecek işçilerin payı daha düşüktür. İşverenlerin yüzde otuz dokuzuna göre eğitim şirket içinde verilecek. Ancak Profesör Şiçab'ın belirttiği gibi, bu çevrimiçi öğrenme platformları eğitimin yüzde on altısı ve harici danışmanlar eğitimin yüzde on biri tarafından desteklenecektir. Pandemi, çevrimiçi yeniden beceri kazanma eğilimini hızlandırdı. Bu yılın Nisan ve Haziran ayları arasında Coursera, fırsatları kendileri arayan insanların sayısında dört kat artış gördü. Çalışanları için çevrimiçi öğrenme fırsatları sağlayan işverenlerin sayısı beş kat arttı ve devlet programları aracılığıyla çevrimiçi kaynaklara erişen öğrenicilerin kayıtlarında dokuz kat artış oldu.
Y learning nokta net, yüksek bilgili eğitimin öğrenme bloğudur.